Merhaba arkadaşlar, bu akşam Kova burçları için Haziran ayı tarot açılımı yapacağım. Siz içinizden dileğinizi, sorularınızı geçirin. Ben de on tane kart seçeceğim. Bakalım sizi bu ay neler bekliyor. Evet, başlıyoruz. Hmm. Kova burcu Haziran ayına şöyle başlamış. Yapacağını yapmış, elinden gelenin en iyisini yapmış. Şimdi de e, elini bağlamış, kolunu bağlamış, e, arkasına yaslanmış, olacakları bekliyor. Aya böyle merhaba diyor. Yani artık ben diyor, benden bu kadar. Pes demek anlamı pes değil yani bu şey. Ben yapacağımı yaptım. Son gücümü de kullandım diyor Kova burçları. Bekliyor bakalım neler olacak. Diğer kartları açalım. Merak ettim ben de. Hmm, ama biraz işte depresif modda, yani şöyle eski enerjisini hissetmiyor içerisinde. Yapacağını yapmış bekliyor da hani mesela o eski kova olsa anasını <laughs> ağlatır kaba tabirle ama e, şey yapıyor. Biraz böyle pesimist bakıyor ya hayata karşı Kova burcu bu ara Haziran ayında. Haziran ayının başlarında öyle başlıyor daha doğrusu. Evet, bir defteri kapatmış Kova burcu. Hayatında bir takım şeylerin kararını vermiş. Artık bir şeyleri bitirmiş. Bakalım neler başlayacak. Bu üç kart biraz da geçmişi anlatıyor biliyorsunuz. Hmm. Tamam. <laughs> Ee, eski enerjisi yok. Tamam, hani bıktı belki, tamam bitirdi bir şeyleri ama Kova burcu bir şeyi çok iyi öğrenmiş. Acımasızlığı. Yani kılıç ikilisi çektim. Ben artık eskisi gibi iyi niyetli, herkesin her dediğini yapan, merhametli biri olmayacağım. Benim iyi niyetim çok suistimal edildi. Ben artık önüme gelene bin tekme diyorlar ya. Ben artık böyleyim. İşinize gelirse gibi bir moda geçiyor.
Evet. E, elinden geleni yapmış dedim ya birinci karttan. E, gerekli yatırımları da yapmış. Gerekli cömertliği de göstermiş. Yani elindeki son kuruşu kuruşuna ya da elindeki son e, bakiyeyi de kullanmış. Ve büyük bir şey bekliyorum diğer kartlardan. Hazır mısınız? Evet. Evet, aynen de öyle. Bir şeyleri bitirdi demiştim ya, ölüm kartı çekmiştim. Ölüm bir şeylerin bitişi, yeni bir şeylerin başlangıcıdır. Artık benden öğrendiniz. Ee, yakın gelecekte altıncı kart kısmında e, araba kartı çektim. Araba yenilik, değişim demektir. Aldığı bu kararlar sayesinde kova burçları büyük bir değişim yaşayacak hayatında. Yani sola gidiyorsa sağa gidecek. Kuzey ise güneye gidecek. Yani e, hayatı e, çok farklı yönde ilerleyecek. Ya ben de çok merak ettim. Yazın yorumlarda. Haziran ayında bu yaşadığınız büyük değişim ne? Yenilik ne? Bakın atın üstünde zafer. Değnek altılısı. Ee, üstün bir başarı elde ediyorsunuz. Çok yol kat etmişsiniz. Çok çileler çekmişsiniz ama bunu öyle bir hak etmişsiniz ki sefasını süreceksiniz Haziran ayında. Direkt yani. Evet, malı da götürüyorsunuz. Kılıç yedilisi. Oo. Ya kendinizi olabilecek en yüksek versiyonum diyorlar ya. Ee, bu Haziran'ın sonlarına doğru o kadar iyi hissedeceksiniz ki bunca çileye değmiş diyeceksiniz ya. Gerçekten kova burçları. Güzel destekler de alacaksınız. Güzel ortaklıklar, karşılaşmalar olabilir. Eski dostlarla karşılaşmalar olabilir. Bir araya gelme olabilir. Çok güzel ya. Ya ama şöyle, siz yılmamışsınız. O yüzden çok güzel. Bu azminiz sebebiyle harika yerlere geliyorsunuz. Evet, imparator çektim bakın. Bu ay oğlaklar da kovalar da aynı şeyle herhalde sınanacaklar. Ee, valla mükemmel ay sonunda bir statü atlama, başarı görüyorum. Ee, büyük bir projenin iyi bir şekilde sonuçlanmasını görüyorum. Aşk meşkle ilgili hiçbir şey çekmedim. Ee, olağan ilişkiniz varsa aynı rutininde devam ediyor. İlişkisi olmayanlar için çok az daha bir bekleme süresi var. Ee, onun dışında her şey çok güzel. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.